Vücudun pek çok yerinde görülen kırıklarda olduğu gibi kalça bölgesi kırıklarında da tedavide ana amaç hastanın kendi kemiklerini koruyarak kırık kaynamasının sağlanmasıdır. Bu amaçla plak vida veya kanal içi çivi sistemleri kullanılarak kırığın tespiti uygulanır. Ancak uyluk kemiğinin boyun adı verilen üst kısmında görülen kırıklar kaynama konusunda sık problem görülme olasılığı nedeniyle diğer kırıklardan farklılık arz eder. Bu tip kırıklar özellikle ileri yaşta görüldüğünde kalça protezi uygulanması çok daha uygun bir tedavi yöntemidir. Bu şekilde hastanın bir an önce ayağa kaldırılıp basarak yürümesi ve kırık öncesi durumuna döndürülmesi sağlanır. Böylelikle kırığın kaynamamasına ve hastanın hareketsiz kalmasına bağlı olarak gelişebilecek birçok önemli sorunun önüne geçilmiş olur. Bu kırık tipi genç yaşta görüldüğünde çok hızlı tanı ve tedavi gerektirir. Genç yaş hasta grubunda tanı ve tedavide olan gecikmelerin yaratabileceği olası sorunların çözümünde de kalça protezi uygulanması gerekebilir. Herkese sağlıklı günler dilerim.